Bağdatlıyız, Bağdat'tayız, Bağdatlıyız. Bağdat'ta düşünce bombalar adımız meçhule kalır. Adımız meçhul, yanar kavrulur bedenimiz, sevdiklerimiz. Yanar kavrulur, külümüz kalır geriye rüzgarda savrulur. Sözümüz kalır bir de öfkemiz, bir de öfkemiz, bir de öfkemiz. Öfkeliyiz, kül savrulur, söz kalır, öfke büyür, büyüyor. Bağdatlıyız, Bağdat'tayız, dünyanın her yanındayız. Bu kan denizinin dalgalarıyla Yankileri boğacağız. Bağdatlıyız, Bağdat'tayız, Bağdat'tayız, her yandayız. Bağdatlıyız, Bağdat'tayız, Bağdat'tayız, her yandayız. Geçit yok, isyan var emperyalizme karşı. Katlettiğin yetti artık, yetti artık, yetti. Geçit yok, isyan var emperyalizme karşı. Söndürdüğün ocaklar yetti artık, yetti, yetti. Yetmez artık bombaların, durduramaz bu seli. Sorulacak bir hesap var, yetti artık, yetti. Atılan bombanın bir hesabı olacak, olmalı. Yetti artık, yetti. Bu hesap vakti geldi. Bombalanan topraklarda yakılan hayatların söyleyecekleri bitmedi daha. Bitmeyecek. Bombalanan insanlarımız adına da haykırıyoruz bir kez daha. Katil Amerika. Önce gürleyen sesimiz kovar Yankileri. Sonra biz bombalanan topraklarda yakılan halkların soracakları hesap bitmedi daha. Bitmeyecek. Geçit yok Amerika'ya.
Buralarda biz varız hey! Türküz, Kürdüz, Arabız biz. Sömürü, işgal, istila varsa ya istiklal ya ölüm diyenler de vardı. Varlar, var olacaklar. Hey! Biz varken geçit yok Amerika'ya. Buralarda biz varız. Halkız biz. Sömürü, işgal, istila varsa kurtuluş kavgası olacaktır. Biz halkız. Bağdat, yanan çocuk çığlık çığlığa, çığlık Dicle'ye, nehir denize, denizler dalgalı mahirce meydanlarda, vurun dalgalar, vurun dalgalar, Made in USA kıyılara, yükselin denizler, meydanları sel alsın, boğulup gitsin bu yankiler, Johnny'siyle, Tony'siyle. Bağdatlı çocuğun çığlığı meydanlarda, öfke dolu bir haykırış, bir taş, bir ateş ki hıncımız yanan çocukların acısı kadar büyük. Kim yaktı Bağdatlı bebeleri böyle? Hangi alçak çıkarlar için yüksek teknolojiyle yaktılar, yıktılar, bombaladılar biliyoruz, biliyoruz. Suç kesin, suçlu malum, emperyalizm. Suçlu malum, emperyalizm. Gereği düşünüldü. İyi halsiz katillere adil olmaktır en büyük ceza. Bağdat'ta yanan çocukların acısı kadar acımasız olacağız kovboylara. Bağdat'ta yananların ahı kadar adaletli olacağız.